Görevden uzaklaştırılan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, üniversite diplomasının sahte olduğu iddiasıyla üçüncü kez hakim karşısına çıktı.
Yolsuzluk soruşturmasından yaklaşık 9 aydır tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, diploma davası için bir kez daha hakim karşısına çıktı. Resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla 8 yıl 9 aya kadar hapis cezası talep edilen İmamoğlu, bu dava diploma davası değildir, Cumhurbaşkanı adaylığımın engellenmesi davasıdır dedi. Bir okul okudum ve diplomamı aldım. Davanın muhatabı ben değil, evrakı düzenleyenlerdir diye savunma yaptı. Silivri'de görülen duruşmada İmamoğlu ve yeni atanan hakim arasında da ilginç diyaloglar yaşandı. Bedelli askerlik yapmışsınız diyen hakime, askerliğimi de hatta doğum belgemi de iptal edin. Annem babam burada olmasa doğumumu bile iptal edecekler diye tepki gösterdi. İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden 1994 yılında aldığı diploma 18 Mart'ta iptal edilmişti. Heyet İdare Mahkemesi'nin kararının beklenmesine hükmederek duruşmayı 16 Şubat'a erteledi.